Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper Oyunda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, bilgisayardaki ilk Minecraft videomu çekiyorum arkadaşlar. E, bugün sizlerle e, Minecraft'ta CraftRise serverında arkadaşlar Hunger Games oynayacağız. E, maalesef arkadaşlar hmm, premium henüz alamadım. Alacağım ama e, iki güne alacağım. Evet, Hunger Games'e girelim hemen. Ee, bu videoda Hunger Games olacak. Hunger Games serisi gelebilir. Egg Wars'da çekebilirim. Artık bilgisayarda videolara başladık. İnanmıyorsunuz ama artık yani bir ben de dedim başlangıç yapalım diye. Bu arada arkadaşlar videoları O B S'den çekiyorum da şu anda niye ekran böyle anlamadım. Neyse şimdi Zone seksen beş para etmiş. Bak ben Zone seksen beş seviyorum. Sevdiğim için. Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde hack yok çünkü ya burada Huzini var da Huzini on yapınca şuradan şurada gözüküyor da ben off yaptım. O yüzden gözükmeyecek. Yani hacksiz oynayacağız. Şimdi e, bu arada arkadaşlar e, yeni m, setim geldi. Rampage klavye, Rampage mouse, Rampage kulaklık ve Rampage e, işte bunlar. E, bunlarla beraber video çekiyorum. Yani daha iyi oluyor. Özellikle klavye elime çok güzel oturuyor ve mouse da öyle benim Minecraft oynamamı kolaylaştırıyor. E, texture pack hakkında konuşacak olursak arkadaşlar texture pack e, çok güzel bir texture pack'imiz var. Evet, oyun şimdi bir on saniye ya aslında bu saniye bitince bir de bir yirmi saniye bekliyor. Aynen otuz saniye içinde oyunumuz başlayacak. Ortaya mı gidelim arkadan mı kaçalım bilmiyorum. Hmm. Vallahi ben ortaya gideceğim va. Arkadaşlar e, ben önceden bu serverda hackli oynuyordum. Yani şey e, Fuzi'yi kullanıyordum arkadaşlar. O da yani chest gösterici yani. Bir tek onu açıyordum da. Neyse. Tövbe yarabbim, bak altta ne yazmışlar. Sert bir şey bir şey. Evet hadi abi. Başlayalım. Aman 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 aman. Hop şunları alayım, şunları alayım, hop ortaya. Abi güzel item kaptık yine. Valla. Abi herkes oradan gidiyor. Ben başka taraftan gidemiyor muyum? Benim geldiğim yön bir tek burası mı ya? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarımızla da videolar gelecek. Yani işte Deli Gaming olsun. Aa şurada chest gördüm. Chest gördüm abi, onu benim almam lazım. Kimse almıyor. Benim almam lazım. Benim almam lazım. Kılıç, kılıç. Aha vuracak bir şey. Vallahi vuracak bir şey bulduk. Ee, şunları hemen giyelim.
Şöyle şunu elime alayım. Dur bir envanter düzenimizi yapalım ya. Ben uyuz oluyorum arkadaşlar envanter düzenimiz olmayınca. Evet, şöyle ilerleyelim vallahi yine. İyi oldu. Bir chest daha mı gördüm ben orada ya? Aynen, sanki bir chest daha. Abi ne oluyor lan? Adam mı var? Abi adam mı var ya? Allah Allah, o kadar can gitti. Anlamadım ne olduğunu. Uuu abi çok güzel ya. Vallahi. Abi öl. Öl. Oha oha ya. Neyse arkadaşlar, ilk elimizi maalesef kaybettik. Hemen ikinci elimize geçiyoruz. Şuradan direkt ya Survival Games diyeceğim valla. Ee, bazı değişik işte Egg Wars olur. Bed Wars olur. Ben konuşmanın etkisinde kaldığım için orada muhtemelen şey oldu. Bütün setimiz de gitti ya. Valla. Ee, Egg Wars olur, Bed Wars olur. Bir sürü e, bölüm gelecek arkadaşlar. Yani yorumlarda mutlaka yazın ya. Egg Wars çekeceğim yani. Egg Wars candır, Egg Wars hayattır. Egg Wars seviyorum ya. Gerçekten seviyorum hani. Hakikaten çok güzel. Neyse abi, şimdi oyunumuza odaklanalım. Hadi abi. Başla artık, oyun başla ya. on saat bizi bekletiyor. Arkadaşlar siz eğer oha laga bak. Sıkıldıysanız, sıkılırsanız burada be beklemek istemiyorsanız ileri alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika abi. Şöyle şöyle. Neyse şimdi hiç parkura odaklanmayacağım. Ee, normalde Huzin'de sprintle parkuru yapıyorum da yani. Sprintsiz de yapıyordum önceden ya, unuttum. Aa, yine aynı harita. Dur bu kez direkt arkadan yağdırsak mı ya? Ama yok, ortadaki o güzelim itemleri almak lazım değil mi? Bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Hmm, e, herkese okulu hayırlı olsun herkesin. Evet. Hadi abi. Şu adamın adı ne ya? A Acedem. Şöyle elimi shift'e koyayım da hemen o chest'leri alabilmem lazım. Hadi. Abi orada koşamadık. Koşamadık. Bir tane demir bile aldım. Oha vurmayın lan, vurmayın vurmayın. Allah Allah ya. Abi herkes oradan gidiyor. Ben de buradan gideceğim lan. Buradan gidiyorum. Şurada bir chest vardı çünkü. Arkamızda adam falan yok değil mi abi? Orada bir sürü adam var ya. Abi kaç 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 kaç. Pıtır pıtır. Sesler geliyor ama kaçmam lazım benim. Kaç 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 kaç. Hadi abi hadi. Lütfen şu chest'ten güzel bir şey çıksın. Eh.
Şu an neyim yok başka? Evet, ilerleyelim. Az önce benim burada ooo şurada bir adam var. Oha. Oha, elle vuruyor lan. Oha, tahta baltayla vuruyor. Oha oha oha. Evet, kesecek kesecek keseceğiz keseceğiz keseceğim. Kesmem lazım abi. Oha.